Şeffaf plak tedavisi nedir? Avantajları nelerdir? Herkes şeffaf plak takabilir mi, kullanabilir mi acaba? Ortodonti uzmanı Ebru Çetinkaya Tokmak tüm sorularımızı yanıtlamak üzere stüdyomuzda şu anda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Siz gelmeden önce de bu konuyu konuştuk. Siz gelince de hemen bu konuyu konuştuk tabii ki. Bizim programımız şeffaf plak konusunda <laughs> en uzman program herhalde biliyorsunuzdur.
Evet.
Çok da arkadaşınızı da ağırlamışız. Siz de söylediniz. Buradan selam olsun. Bizim izleyicilerimiz de şeffaf plak konusunda aslında uzman. Biz böyle geldiği zaman şeffaf plakla ilgili konuşacaksak eğer konuğumuzla biz sanki onu sınava <laughs> sokmuşuz gibi oluyor biraz. Kusura bakmayın. Ama işin şakası bunların hepsi tabii ki. Kısaca şeffaf plak nedir sorusuyla başlayalım.
Üç boyutlu yazıcılarla kişiye özel olarak üretilen şeffaf plaklarla yapılan bir ortodontik tedavi şekli aslında şeffaf plak tedavisi.
Böyle mesela eskiden yapılan diş teli dediğiniz herhalde siz braket mi diyorsunuz?
Evet, braketler ve teller.
Çok yakında <laughs> başlayacağım ben de bu işe. Braket ve tellerle yapılan tedavilerin daha uygulaması daha kolay olan bir versiyonu mudur? Aynı şeye koyabiliyor muyuz, sepete koyabiliyor muyuz bunları yoksa farklı mıdır?
Yok, hayır, bir ortodontik tedavi şekli olduğu için aynı sepete konulabilir. Hastalar açısından daha konforlu. Çünkü metal tel ve braketler olmadığı için işte batma çıkmaları olmuyor. Ağız mukozasını yani yanak ve dil tarafında herhangi bir hasar, çizme gibi bir problem yaratmıyor.
Hı.
O yüzden şeffaf plaklarda oldukları için tamamen pürüzsüz yüzeylerle tedavi edebiliyoruz hastalarımızı.
Burada var herhalde zaten bir üstüne üstlük.
Evet, şöyle göstereyim size. Evet.
Çünkü şeyi de soracağım. Şimdi şeffaf plak deniyor bu aslında ama bir kuvvet de uyguluyor aslında dişin herhalde ağız yapısında, daha doğrusu dişleri düzeltmek için. O böyle ağzı rahatsız edecek bir şey midir? Sert bir malzeme midir acaba?
Aslında isterseniz size şöyle göstereyim.
Tamam, bir tanesi bende oluyorsun. İki tane var değil mi?
Şöyle, evet, alt ve üst.
Tamam. Aa, değil. Böyle bir şey ve kuvvet uygulayabiliyor.
Tamamen kuvvet uygulayarak zaten biz bir planlama yapıyoruz hastalarımız için. Bu yaptığımız planlama doğrultusunda hangi dişin nasıl hareket edeceğini planladıktan sonra minik minik kuvvetler uygulayarak yapıyoruz tedavilerimizi.
Böyle sizin de söylediğiniz gibi galiba hasta başında ilk söylediği zaman böyle bir uygulama istediğini siz en sonda çıkacak hali, en son geleceği hali de gösterebiliyorsunuz.
Tabii şimdi artık ağız içi tarayıcılarımız var ve özel yazılımları var. Hastamız bize geldiği zaman tedavi sonunda ağzının, dişlerinin alacağı hali hastalarımıza sunma imkanımız var. Ve bunun üstünde hastalar modifikasyon yapabiliyorlar. Bazı hastaların evet biraz daha ön dişlerinin daha uzun olması, daha kısa olması gibi taleplerini de önceden planlayabiliyoruz ve sunabiliyoruz hastalarımıza.
Ha, öyle mi? Ne güzel. Peki kaç yaşında başlayabiliyoruz aslında böyle bir tedaviye? Çok küçük yaşta da başlanabiliyor mu?
Tabii çocuklar ve ergenler için ayrı çözüm önerileri var.
Hı hı.
Zaten normalde ilk ortodontik muayenenin 7 yaşında yapılması gerekir.
Ya.
Çünkü o dönemde karışık dişlenme döneminde bir takım girişimlerle ileride olacak ortodontik problemlerin şiddetini azaltma şansımız var. Dolayısıyla çocuk yaştan itibaren minik hastalarımıza hacimli apareyler kullanmadan şeffaf plaklarla çözümler sunabiliyoruz.
Peki böyle mesela alışkanlıklarda bir değişiklik oluyor mu? Bir şey engelliyor mu? Herhangi bir şeyi günlük hayatta kaç saat takılması gerekiyor? Yemek yerken çıkartılabiliyor bildiğim kadarıyla.
Biz hastalarımıza günde en az 22 saat takmalarını öneriyoruz. Evet, 22 saat. Ama yemek yerken çıkartabiliyorlar. Çok özel bir toplantı olduğunda, nişan, özellikle mezuniyet baloları, bizi mezuniyet baloları deli eder çünkü.
Tabii ya da düğünler falan değil mi?
Evet, düğünler gibi durumlarda çok istedikleri gibi çıkartıp diğer günler bu saat farkını telafi ederek tedavilerine devam edebiliyorlar hastalarımız.
Telafi ederek derken <laughs> dışarıda kalan süre boyunca da yani ekstra ekliyorsunuz gibi.
Yani şöyle düşünün, o gün 20 saat taktınız, ertesi günlerde 23 saat takarak, işte biraz daha artırarak takma sürenizi tedaviyi aksatmadan devam edebilirsiniz tedavilerinize.
Ha. Peki o zaman aksama kısmına gelelim. Bu aslında hani böyle 24 saat zaten günümüz ya, böyle insan böyle bir 4 saat falan çıkartıyor.
Hı hı.
Böyle bazı kaçamaklar yapılıyor olabilir falan.
Evet.
Sadece tedavinin süresini mi uzatır? Yani bir geri dönme durumu var mıdır?
Eğer uzun süre takılmazsa geri döner tabii ki.
Nedir mesela uzun süre? Bir gün müdür ya da saat midir?
Yok, bir gün takmadığı zaman hastamız ertesi gün taktığında biraz daha şiddetli bir baskı hissedebilir dişlerinde.
Hmm.
Ama ertesi günlerde disiplinli bir şekilde taktığı takdirde yakalar. Ama bir hafta takılmadığı takdirde bayağı bir baskı hissedilebilir. Çünkü aktif bir tedavi içindesiniz sonuç olarak. Ve bu tedavi sırasında dişlere biz minik minik hareketler veriyoruz. Ama o dişler eskiye dönmeye çalışacaklardır. Dolayısıyla bir haftalık süre sonunda oldukça zorlanarak takar hastalarımız. Biz tedavinin en başında hastalarımıza anlatıyoruz. Bunu disiplinli bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Çok kolay bir uygulama ama sizin de bize yardım etmeniz gerekiyor diye.
Hmm. Bir de galiba bildiğim kadarıyla bunlar böyle artık süslenebiliyormuş işte, değil mi?
Evet, stickerlar var artık. Çocukların özellikle hoşuna giden stickerlar var. Kişiye özel onları da verebiliyoruz kendilerine.
Özellikle sosyal medyanın çok da böyle kullanılmasından sonra sizin de herhalde daha çok hastalarınız, danışanlarınız daha da artıyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu ön kamerayla kendi fotoğrafını çekmek ya da işte fotoğraf paylaşma esnasında işte kendi gülüşüne insan çok takılmaya başlıyor. Benim kaç sene, işte 4 sene önce falan takılmaya başladı. Düşünün 45 yaşındayım, 40 sene boyunca, 41 sene boyunca hiç beni rahatsız etmemiş. Alt dişlerim, alt 4 dişim böyle biraz daha böyle çapraşık ve biraz üst üste binmişti. Ben de araştırdım, soruşturdum falan. Yine aynı şekilde bana da şeffaf plak tedavisi tavsiye edildi. Ama bizim meslekte sürekli konuşmamız gerekiyor ya, biraz böyle bizim o hani hafif bir pelteklik mi demek lazım? Aslında bunu kime göre neye göre aslında. Ama hafif böyle bir konuşmada farklı bir ses tonu ya da böyle dilin takılması gibi bir şey söz konusu olabileceğini söyledikleri için
Aslında olmuyor.
Öyle mi?
Aslında olmuyor, evet.
İşte ben öyle olduğunu düşündüğüm için kaçtım, başka bir tedavi uygulattım kendime. Ama böyle mesela farz edin ki benim mesleğimdeki gibi uzun süreli çıkartmak zorunda kalıyor hastanız, danışanınız.
Hı hı.
Geldim ben size mesela, ne yapıyoruz önce?
Öyle bir durumda şöyle bir şey yapılabilir. Biz normalde hastalarımızı her haftalık plak değişimlerine göre tedavi planlamalarını yapıyoruz. Böyle bir durumda bir hafta değil, 2 hafta takabilir hasta plağını.
Ha, güzel.
Evet, ve daha kısa süre tedavi süresi biraz uzayabilir.
Tedavi süresi uzayacak sadece. Ortalama, işte o zaman hemen şunu sorayım. Ortalama tedavi süresi ne kadar?
O kişiye göre değişiyor. Tamamen kişiye göre değişiyor.
Ya bir seneyi geçen, 1,5 seneyi geçen var mıdır?
Eğer ki vaka ağırsa 1-1,5 seneye geçebilir ama özellikle bazı vakalarda şeffaf plak tedavileri konvansiyonel tedavilere göre tedavi süresini oldukça kısaltan tedaviler.
Başka tedavilerle birlikte uygulanabiliyor mu peki?
Tabii aslında şimdi diyelim ki ağır bir vakasınız.
Evet.
Gittiğiniz ortodontist sizin için bir planlama yapacak. Ve biyomekanik bilgisiyle şeffaf plak teknolojisini birleştirerek çok ağır vakaları bile gayet rahat bir şekilde çözebiliyor artık ek mekanikler kullanarak. Bunlar da mümkün günümüzde.
Peki en çok aklımızın ermediği kısım da şu aslında. En son sorum da bu olsun. Bu özellikle pandemi döneminde ağırladığımız zaman konuklarımız bize böyle daha da güzel bir şekilde anlattı aslında. Pandemide işte tabii ki insanlar hastaneye ya da işte ne bileyim diş hekimine gitmemeyi, yani çünkü ne olduğunu çok da fazla bilmediğimiz için bir de uzun süre ağız maskesiz bir ortamda, kapalı bir ortamda kalmak da istemedikleri için herhalde diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Diş hekimine çok gidilmediğini, hastaneye de keza aynı şekilde gidilmediğini biliyoruz. O dönemde anladığım kadarıyla siz online tamamen görüntülü konuşmalarla bu diş tedavilerine devam edebildiniz, öyle mi?
Aynen öyle. Şöyle ki zaten devir değişti.
Evet.
Pandemiyle beraber hayatlarımız değişti.
O zaman şehir dışından, yurt dışından filan da danışanlarınız, hastalarınız olabiliyor.
Çok hastamız oluyor. Çünkü şeffaf plak tedavileriyle hastalarımızın her şeyini önceden planladığımız için geliş gidiş tarihlerini ona göre ayarlayabiliyoruz. Diyelim ki pandemi var. Pandemide de uzaktan görüntülü görüşüp kendilerine geri kalan plaklarını ulaştırmak suretiyle tedavilerine devam edebiliyoruz. Pandemi süresince şeffaf plakla tedavi ettiğimiz hastalar çok güzel devam ettiler tedavilerine.
Öyle değil mi? Şimdi mesela tabii ki de bambaşka bir yol daha açılmış oldu.
Evet. Aynen.
Çünkü normalde belki de şehir dışındaki bir danışanınızı mümkünse eğer ayda bir kez görmek istiyordunuz herhalde büyük bir ihtimalle.
Evet.
Şimdi biraz hem onlara hem de siz, ya onlara daha doğrusu kolaylık sağlanmış oldu.
Aynen.
Doğru mudur?
Tabii şehir dışından, yurt dışından o kadar çok artık hastamız var ki her şeyi uzaktan kontrol edebiliyoruz. Çünkü tedavi planladıktan sonra belli aralıklarla gelmeleri gerekiyor ama o süreleri uzatabiliyoruz.
Hı hı.
O elastikiyet, o konfor sağlandı artık.
Ne güzel.
Son sorum demiştim ama son sorum şu olsun. Ben çünkü bazı hikayeler falan görüyorum, biliyorum, duyuyorum daha doğrusu. Bu böyle yemekte, yemek yerken bir yerde mesela işte yemek yerken çıkartıp bazen böyle peçetenin üstüne koyup sonra da böyle peçeteyle giden plaklar varmış galiba.
Evet.
Öyle hikayeler var. Bakımı nasıl yapılıyor?
Şimdi onu göstereceğim size. O yüzden aldım.
Tamam.
Şimdi şeffaf plaklar şu şekilde gayet rahat takılıp çıkartıldığı için bir kere doya doya diş fırçalayabiliyorsunuz.
<chuckles> Evet.
Artı diş ipi kullanabiliyorsunuz. Çünkü diş ipi kullanmadan aslında ağız hijyenini sağlamak tam olarak mümkün olmuyor. Dolayısıyla bunu bir kere peçetenin üstüne bırakmamak lazım. Bütün hastalarıma buradan söylüyorum, lütfen peçetenin üstüne bırakmayın. Özel kutuları var, çok böyle narin kutuları var.
Kutusu var içinde.
Onun içinde saklamak lazım. Bunun dışında çıkartıp rahat rahat yemeğinizi yiyip yemekten sonra dişlerinizi güzelce fırçalayıp diş ipinizi yapıp takabiliyorsunuz.
Ne güzel, süper.
Bu şekilde.
Ya, çocuklar yapıyor mu bunu?
Çocuklar çok disiplinli bir şekilde yapıyorlar.
Ya ne güzel.
Evet.
Kaybetmiyorlar.
Kaybetmiyorlar. Evet, özellikle soruyoruz hastalarımıza ve kaybetmiyorlar. Çok disiplinli bir şekilde yapıyorlar. Braket takmamak için her şeyi yapıyorlar zaten.
<chuckles> Kesin evet, değil mi? Çünkü alternatifi diş teli olarak mı gösteriyorsun?
Aynen, aynen.
<chuckles> Peki, anladım. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Hem güzel gülüşünüz için hem de cevaplarınız için efendim. Tekrar bekleriz sizi.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel gülmek çok kolay artık, öyle söyleyeyim en azından. Tekrar tekrar teşekkürler. Sohbetimizin sonuna geldik ama programımız devam ediyor.
Tekrar.
Biliyorsunuz zaten, bizden ayrılmayınız.